Kadir Gecesi hangi gecededir? Biz toplum olarak yirmi yedinci geceyi Kadir Gecesi olarak idrak ederiz. Genel anlamda bu da yarın akşama tekabül eder. Cumartesiyi pazara bağlayan gece yirmi yedinci gecedir ve bu yirmi yedinci geceyi genelde biz Kadir Gecesi olarak itikad eder, böyle inanırız. Ama normalde Kadir Gecesi tam manasıyla hangi gecededir bilinmez. Genellikle Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olduğu tercih edilir ama kesin olarak o gecedir diyemeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili buyuruyor ki: "Taharrav leyletel kadri fil vitri minel aşril evâhiri min Ramazan." Kadir Gecesini Ramazan'ın son on gününün tekli gecelerinde arayın. Yani bize düşen nedir? Artık son on güne girdiğimiz için yirmi biri kaçırdık, yirmi üçü kaçırdık, yirmi yedi, yirmi dokuz. Bu günleri sanki Kadir Gecesiymiş gibi ihya etmeye çalışacağız. Bizim şunu öğrenmemiz lazım. Kadir Gecesi kesin olarak yirmi yedinci gece değildir. Bakın hadis-i şerifte okudum az önce size. Taharrav, arayın diyor Efendimiz Aleyhisselam. Neyi? Leyletel Kadri, Kadir Gecesini. Başka bir hadiste sahabelerden bazı kimseler rüyalarında Kadir Gecesi'nin son yedi günün içinde olduğunu söylüyor. Diyor ki enne raculen min ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kişi geldi Efendimizin ashabından ve Peygamber Efendimiz'e dedi ki uru leyletel kadri fil menami fis seb'il avahir. Ya Resulallah, ben rüyamda Kadir Gecesi'nin son yedi gün içinde olduğunu gördüm. Era ru'yekum kad evâhiri tevatat fis-seb'i evâhir. Aynı gece birçok sahabe de yine Kadir Gecesi'nin son yedi günün içinde tekli gecelerde olduğunu söylüyor. İşte biz de ne yapacağız? Kadir Gecesi'nde verilen faziletlere, o güzelliklere, bin aydan faziletli sevaplara ulaşabilmek için tekli gecelerin, hatta son on günün tamamını ihya etmeye çalışacağız. Neyle? Sadakayla, ibadetle, teheccüdle, yalvararak, duayla ihya etmeye çalışacağız. Bu geceye Kadir Gecesi denmesinin sebebi şeref ve kıymetinden dolayıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim bu gecede inmeye başladı. Tarihler altı yüz on yılını gösterdiğinde semanın kapıları açıldı. Cibril-i Emin Muhammedül Emine aleyhissalatu vesselam geldi ve Allah'ın ilk emirlerini Peygamber aleyhisselama bildirerek onun peygamberliğini ilan etti.
Bu gecedeki ibadet içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin ayda yapılan ibadetten daha faziletlidir. Allahu Teala bu geceye kadir kıymet verdiği için yine bu gecenin adıyla bir sure indiriyor. Kadir Suresi Kur'an-ı Kerim'de ve o surede Rabbimiz buyuruyor Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildireyim mi? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve ruh. O gece ruh olan Cibril Emin ve melekler inerler. Neyle? Biizni Rabbihim. Rablerinin izniyle inerler. Min kulli emrin. Her hikmetli iş için yeryüzüne inerler. Selamun hatta matla'il fecr. Tan yeri ağarıncaya kadar bu gece selamdır, esenliktir, barıştır diyor Rabbul Alemin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesini ihya ederse gufire lehu ma tekaddeme min zenbi. Allah onun geçmiş günahlarını affeder, bağışlar diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşlerim, bu son günleri en azından en güzel şekilde değerlendirmek lazım. Melekler yeryüzüne inerler ve yeryüzündeki Müslümanları selamlarlar. Onlarla musafaha ederler. Müslümanların evlerine girerler. Müslümanların evlerinde beraber olurlar. Peki bu gecede melekler hangi evlere girmez? Bir, içinde köpek bulunan eve girmezler. Vallahi bugün köpek beslemek caiz mi diyor? Diyoruz ki caiz değil. Evlerde zaten kat'a asla caiz değil. E hocam bahçede tamam diyorum besleyebilirsin ama hangi köpeği beslersin? Koruma özelliği olan köpeği beslersin. Bir bakıyorum diyor ki benim beslediğim köpek fino. Besleyemezsin. Süs köpeklerini ne bahçede ne evde beslemek caiz değildir. Bu bir. İki, domuz beslenen eve elhamdülillah bizde yok. Üç, şarap içilen yerlere melekler girmez. İçki içen kişilerin bulunduğu yerlere melekler girmez. Put şeklinde suret bulunan, resim bulunan evlere de melekler girmez. Hocam şöyle sıralı filler çok şirin gözüküyor hocam. Böyle koyuyorsun vitrine çok şirin gözüküyor. Bakıyorsun biblo diyorlar bugün, biblo. İnsan, hayvan veya buna benzer suretlerin bulunduğu evlere melek girmez. Rahmeti indiren kimdir? Melektir. Melek girmeyince rahmet de inmiyor. Namaz da kılsan inmiyor, Kur'an da okusan inmiyor. Ta ki o evinde bulunduğu müddetçe.
Tan yeri ağarınca Cebrail aleyhisselam meleklere artık işimiz bitti, haydi yerimize dönüyoruz dediğinde melekler soruyor. Ey Cibril, Allahu Teala ümmeti Muhammed'e bu gece nasıl muamelede bulundu? Cebrail aleyhisselam buyurdu ki dört kişi hariç Allahu Teala ümmeti Muhammed'e rahmet nazarıyla muamele etti ve onların günahlarını affetti. Ama dört sınıf insan hariç. Bir, İçkiye devam eden, şaraba alışık olan, Ramazan'da içenlerin sayısı hala dolu. Eskisi gibi değil. Eskiden insanlar Ramazan'dan Ramazan'a da olsa ibadete yönelirdi, camiye yönelirdi. Şimdi öyle bir şey yok. Ramazan'ı diğer günlerden ayır, ayırt etmiyor insanlar artık. Bir, içkiye devam eden, yani ancak şu olur, kesin bir dille ya Rabbi, gözyaşıyla ben pişmanım, ya Rabbi bir daha yapmayacağım, sana söz ya Rabbi der, ondan tövbe eder, o zaman affedilir. İki, ana babasına isyan eden, hukukul valideyn, anne babasına karşı gelen, anne babasını hakir gören, hakaret eden, öf bu işin en son sınırıydı. Bırak öfü, ötesinde küfürler eden, söven ya da hakaret eden kişiler affedilmez. Ta ki onların rızasını almayıncaya kadar. Düşünsenize, Allah'ın gazabı, Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesindedir diyor Peygamber aleyhisselam. Üç, bakın bu en önemlisi. Hadi yiğit olan o yarın gece ya, bize göre yirmi yedinci gece, yarın geceye kadar bu işi halletsin. Akraba ile ilişkisini kesen. Peygamber aleyhisselam diyordu ki içinizde varsa kalksın gitsin meclisimizden. Teyzesiyle, halasıyla, amcaoğluyla, dayısıyla tek tek cemaate sorsak var mı böyle hiçbir akrabamla küslüğüm yok. Herkesle böyle aram çok iyi. Herkesi ararım, sorarım, sıla-i rahim yaparım. Hiç kimseyle aramda bir sıkıntı yok diyen çok nadir çıkar. Ya amcasıyla konuşmuyor, ya dayısıyla, ya teyzesiyle. Resulullah Aleyhisselam diyordu ki oraya rahmet inmez, şeytanlar orayı basar. O yüzden kalksın gitsin meclisimizden. Dört, Müslümanlara kin tutan, Müslümanlara karşı küs duran kişilerin de affedilmeyeceği bildirilmiş. Ancak bunları halledersek bu Ramazan'ın içinde kendimizi o zaman affettiririz. Peki Hazreti Fatıma soruyor, baba geceyi ibadet ile geçiremeyecek kişiler, ibadet ile geçirecek gücü olmayanlar ne yapsın? Bak bu bizim için söylenmiyor gençler. Yaşlıdır, artık böyle gücü takati kesilmiştir, imkanı kalmamıştır. Bunlar ne yapsın? Peygamber aleyhisselam buyuruyor, öyle kişilerin yastıklarını dikip üzerine yaslanarak bu gecenin herhangi bir saatinde oturup Allah'a dua etmeleri benim için ümmetimin Ramazan gecelerinin hepsinde yaptıkları ibadetten daha hayırlıdır. Niye? Gücü kuvveti kalmadığı halde yine de Allah'a yöneldiği için. Rabbim bu geceyi fırsat bilip tövbe etmeyi, bu geceyi en güzel şekilde ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizi Allahu Teala'nın rızası doğrultusunda yaşayan kullarından eylesin.